Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Özenç, bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar English'a devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son buralarda mı kaldık? Çok mu başa attı acaba dedim ama biz buraları geçtik sanırsam ama buradan bir çıkalım. Şöyle bir şeye gelelim arkadaşlar. Şimdi biz sanırsam buradayız arkadaşlar. Aynen, buradan sonra ilerleyeceğiz ama bakalım. Göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Buradan ipler var. İplerden mi çıkacağız acaba? Yo. Böyle tırmanacağız. Biraz şöyle gerilelim arkadaşlar. Hop, bam. Geçtik. Evet, yanlış yaptık. Şimdi burada arkadaşlar böyle bir şey yapmayacağız. Burada şöyle yapacağız. Bakın şimdi. Burada bir kutu var. Bu kutuyu böyle iteceğiz sanırsam. Heh. Bu işte en zor bir bölüm arkadaşlar. Topun üstünde yürüyeceğiz burada. La bir çıkamadı ya, bir çıkamadı. Çabuk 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 abi. Çabuk çabuk ol, çabuk ol. Hızlı biraz abi. Tamam, bunu iteceğiz arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle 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 çabuk çabuk çabuk. Heh. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Tamam, burada ölemem, yapma bunu ya. Checkpoint'e kadar geldim ya. Abi zor. Zor bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Zor bölümlerden bir tanesi arkadaşlar bu. Evet, bu biraz zor bir bölüm arkadaşlar.
Zorluyorum ama. Zorluyorum. Bayağı zorluyorum. Abi gene checkpoint'e kadar geldim ama ya. Yapma. Son kez deniyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Son kez deniyoruz. Bakalım olacak mı bu sefer? Yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Yapıştır abi, yapıştır, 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 yapıştır. Bakın bu biraz zor bir bölüm arkadaşlar. Çık artık ya, çık artık. Niye çıkmıyorsun ki?
Şimdi arkadaşlar orayı geçtik. Çok iyi de geçtik ama.
Çıkmadı ya. Burası biraz sıkıntı. Oh, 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 çok güzel. Çok güzel geçti be arkadaşlar. Bu ne? Evet arkadaşlar. Burada videomuzu bitirelim. Neden derseniz bu demo versiyonu olduğu için arkadaşlar. Ben şu an gerçeğini oynamıyorum arkadaşlar. Demo sürümü olduğundan dolayı oyun bu kadarına izin veriyor arkadaşlar. Yani biz şu kadar oynayabiliyoruz arkadaşlar. Şu kadar bölüm oynuyoruz. Kaç bölüm oluyor? Bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 bölüm falan oynatıyor demo sürümü olduğu zaman. Bu oyun çıktı arkadaşlar. Paralı bir oyun zaten. 15-16 liralık bir oyun arkadaşlar. Ben de demo sürümünü çektiğim için arkadaşlar bu oyunun. O yüzden yapacak bir şey yok. Video biraz kısa oldu farkındayım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.